Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bildiğiniz gibi Kral Şakir Macera Adası oynuyordum. Önceden videosunu çekmiştim. Biliyorsunuz filmi de vardı yani. Kral Şakir'in iki tane. Ben izledim onları da. Neyse çok boş yapmayayım. Arkadaşlar ben yeni e, şeyi açtım. Bayağı bir oynadım bu şeyi. Anladınız mı? Dur. Satın alamam oğlum işte. Dur şuradan bir şey alayım. Şey. Kaç lira Canan ya. Canım pek sevmiyorum. Şey şey. Ne alacağım? Nerede o ya? Neyse Necati'yi çok seviyorum. Necati'yi alayım. Şey mi vardı ya? Yokmuş. Neyse arkadaşlar bildiğiniz gibi ben burayı bayağı zor geçiyordum yani. Böyle çok şey bir şeydi. Şeyi vardı. Böyle şey tutunmaya çalışıyorduk. Ben bunu geçtim. Bayağı zor. Yani geçenler varsa ona, onlara da yani tebrik ederim. Aha. Neyse burası zaten biraz zor arkadaşlar. Ee, yeni şeyimize geçelim. Ee, bari arkadaşlar baktım bu oyun hiç kimse videosunu çekmiyor. Zaten ben çekmiştim. Yine başlayayım dedim. Bir ara silmiştim ama olsun. Neyse hadi. Böyle olunca şey yapıyoruz. Bu da biraz zor ama neyse. Zaten o kadar da zor değil. Şey yaptırsam bunu da yaparım çünkü o bayağı zordu. Bu yani o kadar da değil. Hadi arkadaşlar dibindeler. Biraz gitsinler. Oyunun hilesini buldum derken şimdi bir daha. Tamam.
Hızlanmamız için böyle yapıyoruz, basıyoruz, basılı tutuyoruz. Yavaşlamamız için böyle yapıyoruz. Geçemiyor muyuz ya gemiyi? Arkadaşlar bu oyun, bu şeyin amacı bu. Şey yani. Kaçmak, hızlıca kaçmak. Ama ben tabii ki yine noob olduğum için bu oyunu. Arkadaşlar bu arada benim bu oyunda hiç noob olduğumu bilmiyorsunuz. Hmm. Ama ben bu oyunda noob'um. Vallahi noob'um. Oha sen de. Arkadaşlar yeni harita eklenseydi ben de onu açarım da. Neyse. Galiba çok yakında bir gelecek galiba. Hoppa. <laughs> Hoppa. Arkadaşlar bu arada e, oyun güzelmiş harita yani. Önceden de buna çok yakında diyordu. Gelmiş sonunda yeni haritamız böyle yani. Bu arada arkadaşlar on dakika sürem var. on dakikadan sonra bırakmam lazım telefonu. Yok mu ya? Yokmuş. Neyse. Şakir'e baktım. Kaç lira? Arkadaşlar bunun... Vallahi arkadaşlar bu kodu kullanmayın, belki olmaz. Dedim size. Şakir. Hadi ben çıkacağım.
Yuh. Neyse. Çık. Arkadaşlar bazı oyunları bilmeyenleriniz varsa şöyle biraz özet geçeyim. Ha, böyle çoğunlukla böyle hızlanma var işte.
Kidoodle T V is a family-centric, safe streaming service for kids.
Neyse. Bölümü kapat diyelim şuradan. Ee, bir de şurada ne diye? Ne diye? Kaydır guppak. Bölüm bayağı da eğlenceli. Zaten seviyorum bu bölümü. Arkamda kaldı. Ya bu bölüm de böyleydi. Biraz özet geçeyim dedim yani. Bu da dünyanın en zor oyunlarından birinin şeyini yapmışlar işte. Aynen. Ya bu çok zor bir bölüm. Zaten ben bunu nasıl geçtiğimi de hatırlamıyorum. Çok zor. Bölüm hiç sevmiyorum zaten. Kapat. Tamam. Zaten biliyorsunuzdur o ikisini. Kanalda videosu var. Zaten. Hop. Oyunun bug'ını bul. Oyunun bug'ını bul. Hadi gel canım. Hadi bakayım. Aslında benim bayağı kolay ama ben noob olduğum için arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ben çok noob bir oyuncuyum. Noob olduğum Brawl Stars'tan da biliyorsunuzdur hatırlıyorum. Hadi. Aa! Bug'ını buldum ya. Vallahi bug'ını buldum. Vallahi bug'ını buldum. Arkada kaldı bomba. Arkadaşlar yani onda bug'ını buldum.
Yere diyelim. Şakir, Şakir, Şakir. Ya niye bu kadar? Oyunun yapımcısına sesleniyorum. Şunları ucuzlatın ya. Şunları. on bir bin lira, yirmi bin lira. Yani ne yapacağım ben? Sadece şunları mı alacağım? Bunlar, bunları mı alacağım? Bunları mı alacağım? Geri. Niye alamıyorum? Param var. Ya param var, niye alamıyorum? Param var. Özel mi? Oyuna vallahi bir şey oldu. Fotoya. Ekran kaydı alacağım. Yine başladım diye ekran kaydı alacağım. Şuradan. Neyse. Şuradan. Yine gidelim. Arkadaşlar bu arada ben oyunu öğretmeye çalıştım size yani. Özet geçmek istedim biraz. Vallahi noobum. Ciddi diyorum noobum. Telefonu elimden düşürdüm kaç kere şey bombaya abi. Ya ne oluyor ya?
Çözüm aradığın sorular birikiyor mu?
Şöyle kaç.
Hemen konunuza.
Hmm. Tekrar oynayacağım. Bu arada arkadaşlar bana göre dünyanın en güzel oyunlarından biri. Bu arada ana menüye döneyim. Çevrim dışı bu oynanan bir oyun arkadaşlar. Size burada şey göstereyim. Ee, burada o zaman çıkan kitabı okuyabiliyorsunuz burada. Kitap çıkartmışlardı yani. Ben bunu okudum.
Güzel bir kitap. Bunu da tavsiye ederim yani. Sıfıra gelelim. Arkadaşlar şuradaki Necati'ye benzemiyor mu ilk baştaki morlu? Buradaki şey de e, balık da fırtına bir şeye benzemiyor, biliyorum zaten bunu. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.